Amirim size de zahmet verdik, sağ olun. Ne oldu, yakaladılar mı Murat'ı?
Yakalayamadılar. Kaçtı bir şekilde.
Ne demek kaçtı? Nasıl yakalayamadılar? Madem yakalayamadılar, ne halt etmeye gidiyor polisler? Ya kızım, adam bizi onu yakalatmaya çalıştığımızı fark etti. Şimdi sana bir katı kinlendi. Fırsatını bulduğu anda sıkacak ümüğünü.
Şimdi dur ya. Abi nefes alayım. Ya sen oradan laf mı dinliyorsun ya?
Yok ben
Git bir kahve yap bana.
Evet anlat, ne oldu? Kızım delirtme insanı, anlatsana ne oldu?
Bir dur amca ya.
Evet anlat.
Ben polisin bahçede beklemesini istemedim.
Niye? Sen yürek mi yedin? Hayırdır? Ne oldu?
Amca bu eve Poyraz girip çıkıyor. Yani koskoca polis arabası, ben adama ne diyeyim?
Doğru, sen de doğru diyorsun.
Ama gerçekten ben çok da korkuyorum. Acaba bir otele mi gitsem yani? Bir süre orada kalırım. Evde tadilat var derim.
Yok kız, olmaz öyle şey. Otele kim giriyor, kim çıkıyor belli değil. Ben buraya kapıya ızbandut gibi korumaları yığarım. Daha güvenli olur burası, korkma. Zaten o Murat da bir süre polis korkusundan ortalıkta dolanmaz herhalde.
Korkuyordur değil mi?
Yani herhalde.
Yani. Sen şu paket mevzusunu ne yaptın?
Merak etme. O iş tamam yeğenim, hiç merak etme. Paket yerine ulaştı. Ama tabii Neslihan anlatmadan, yani o kadın Poyraz Bey'e iletmeden yetiştirebildik mi orasını bilmiyorum tabii.
Anlarız şimdi.
Buyurun.
Neslihan Hanım'ın evine gidiyoruz acil.
Poyraz, oğlum. Nereye gidiyorsunuz? Deniz bekliyor.
Anne, Neslihan Hanım'ın kızı rahatsızlanmış. Arayacağım ben seni.
Tamam, geçmiş olsun.
Her şey yoluna girecek Neslihan Hanım, merak etmeyin.
İnşallah, inşallah bir şey yoktur.
Efendim Damla.
Poyraz, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ben iyiyim de Neslihan Hanım ders vermeye gelmişti ya.
Evet.
Az önce bir telefon geldi. Kızı fenalaşmış, oraya gidiyoruz. Ben seni arayayım mı Damla?
Sen Neslihan Hanım'ın evine mi gidiyorsun?
Evet.
E, yani şeyden sordum. Yapabileceğim bir şey var mı diye. Ben, ben de geleyim mi?
Şu anda bir şeye ihtiyaç yok, sağ ol. Ben seni tekrar ararım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu kız, anlatmış mı Neslihan, söyle.
Anlatmamış ama Nehir sanırım paketi görmüş, fenalaşmış. Şimdi birlikte eve gidiyorlarmış.
Yapma be, şunu yapma be. Ben sana dedim değil mi? Ben sana çok ileri gidiyorsun dedim. Al işte bak çocuk fenalaşmış. Sen nasıl tutacaksın o anayı şimdi? He? Çocuğun fenalaşmışken Neslihan susar mı?
Damla Hanım, Nehir'e ne olmuş?